Çok mutlu oldum yani. Nasip oldu, Allah nasip etti. Gururlandım açıkçası. Motivasyon kaynağım, şimdi ben kendime bir ideal belirledim. Vatanımı, milletimi, dinimi daha ileriye götürme ideali. Bu ideal için yapmam gerektiğini düşünüyorum ve yapıyorum yani, çalışıyorum. Bu sonuçla birlikte yani yine İmam Hatip liseleri düşünüyorum. Çünkü şimdi benim dediğim gibi bir idealim var. Bu idealime beni en yakınlaştıracak yerlerin yine İmam Hatip liseleri olacağını düşünüyorum ama il dışına çıkmayı da düşünüyorum. Ben günde yaklaşık 6 saatlik bir çalışma yapıyordum rutin. Okul hariç evde 6 saatlik bir çalışmam vardı. Eğlence açıkçası, eğlence zaten artık bizim için çalışmak gibi bir şey olmuştu. Böyle soruları çözerken artık yani ders çalışmak bir sıkılma şey değil de bir eğlenme şey gibi bir şey olmuştu bizim için. Bayağı bir rutinleşmişti, normalleşmişti. Yani ileride vatanıma, milletime nasıl daha iyi hizmet edebileceksem o meslek şu anda, yani bir meslek düşünmüyorum şu anlık. Yani bunu ileriki zamanlar gösterecek. Nasıl daha iyi hizmet edebilirsem o şekilde bir mesleğe gideceğim.